Asıl bilmen gereken, sana olan aşkına ve sevgisine rağmen bu evlilik bitme noktasına gelmişse ve bunun sorumlusu benim oğlumsa, bu Ömer'in değil benim vebalim.
Kim bilir ne kadar acı çektin Ömer. Kim bilir ne çok yandı canın. Göstermediğin daha ne kadar yaran var kim bilir. Annen burada. Yanı başımızda. Seni gördü, sesini duydu. Seni çok seviyor. Sanki hiç terk etmemiş gibi. Ama bunu sana söyleyemiyorum bile. Annen burada Ömer.
Gelmişsin.
Evet.
İşlerini halledebildin mi?
Hallettim. Sen nasılsın?
Gerçekten mi soruyorsun? Öylesine mi?
Gerçekten tabii ki.
Ben iyiyim. Buradasın. Yanımdasın. Başka ne isterim ki? Zehra, sen neden ağladın? Söylemeyecek misin? Yoksa ben yine farkında olmadan seni üzecek bir şey mi yaptım?
Hayır, hayır. Öyle bir şey yok. Hem ben ağlamadım zaten. Yani anladığın gibi değil.
Zehra, bak senin canın yanarsa benim de canım yanar. Unutma bunu. Evet, söyleyecek misin? Neden ağladın?
Duygulandım sadece.
Peki. Öyle olsun. Duygusal karım benim.
Ömer, sen de benden bir şey saklama olur mu?
Saklamıyorum zaten.
Yani öyle değil. Bir şeye üzülürsen söyle. Benimle ilgili olmasa da.
Benim senden başka söyleyecek kimsem yok ki zaten.
Var mı hoşuna gitmeyen huyları Ömer'in?
Benim için bir sakıncası yok. Söyleyebilirsin.
Vay, özgüvene bak.
Hem ben de öğrenmiş olurum. Benim için de fırsat doğar. Senin hoşuna gitmeyecek yanım olsun istemiyorum.
Olmuş, Ömer olmuş.
Kesinlikle.
Evet Zehra, merak ediyoruz.
Yok.
Ömer kaleyi çoktan fethetmiş.
Aşığım. Çünkü mükemmel bir karım var.
Vay be. Ben bunu bu tonda duydum ya, artık beni hiçbir şey şaşırtamaz.
Zehracığım, Ömer'in ayaklarını yerden kesmişsin. Bravo sana.
Vallahi ben mükemmel bir çift görüyorum karşımda. İtiraf ediyorum, hiç böyle bir tablo beklemiyordum. Ömer iş evliliği falan mı yaptı diyordum hatta. Zehracığım, Ömer senin kalbini nasıl çaldı merak ediyorum doğrusu.
Ben Ömer'in azmine, kararlılığına hayranım.
Ömer, senin bu haline, evliliğine en çok annem mutlu olmuştur.
Evet öyle dediğin gibi oldu. Amerika'ya yerleşti Müzeyyen annem. Ama ne kadar uzakta da olsa gözü üzerimizde.
Sen annenin adını ağzına bile almasan da o seni çok seviyor. Gözlerindeki acı, akan yaşlar sahte olamaz. Adın her geçtiğinde bakışlarında beliren o hasret. Niye bu kadar öfkelisin Ömer?
Keşke sen anlatsan yaşadıklarını bana. Senden duysam. Annenin adını ağzına bile almazken bunu senden nasıl isterim ki? Jülide Hanım'la görüştüğümü Ömer bilse. Allah'ım yardım et bana. Nasıl çıkacağım bu işin içinden?
Ben bu akşam için sana çok teşekkür ederim. Mutlu ettin beni. Ha bu arada arkadaşlarım seni çok sevdi.
Ben de onları sevdim. Çok cana yakınlar.
Aslında ben seni daha önce tanıştıracaktım ama biliyorsun aramızda olanlar, yaşadıklarımız. Ama bundan sonra görüşürüz. Yani sen de istersen.
Olabilir. Ha bu arada sen nasıl oldun? Gerçi bugün daha iyi gibiydin ama.
İyiyim. Sayende. Bu hazırladığın bitki çaylarının içinde sihir falan mı var?
Yani sihirli değil de şifalı diyelim.
Ne bileyim yani öyle birden iyileşince bilemedim.
İşe yaramasına sevindim.
Aslında ben pek sevinmedim.
Neden?
Yani işe yaramasaydı belki bu gece
Evet, olabilirdi aslında. Yani acı diye şikayet ettiğim bitki çayımla. Yine de ister miydin?
senin elinden olunca evet. Yorucu bir gündü. Ben seni yalnız bırakayım. Dinlen biraz.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler. Gitmesen keşke.
Kal de Zehra. Kal. Gitme de.
Ben gitme diyemiyorum. Ama sen kalsan.
Gitmesem ne der ki?
Kalırsa ne yaparım?
Zamana ihtiyacı varsa.
Ömer.
Seni seviyorum Zehra.
Pencereyi açtıysa yine. Hastaydı zaten. Keşke yaralarına deva olabilsem. Bir konuşsan, içini döksen. Hafifleyeceksin belki. Geçmişin yükünü atacaksın omuzlarından. Bir daha seni bırakmayacağım Ömer. Bir yarada ben açmayacağım yüreğinde.
Ayşe'cim, sen hala uyumadın mı? Hasta falan değilsin değil mi?
Yok yok, iyiyim. Uyku tutmadı da ılık süt iyi gelir diye düşündüm.
Şöyle oturalım mı biraz?
Olur.
Abinle aranızda olanlar yüzünden mi uyuyamadın? Yani ben konuşup halletmişsinizdir diye umuyordum.
Konuştuk, sorun yok. Merak etme.
Sevindim.
Zaten abimle bizim aramızda tatsızlık uzamaz. Ne o bana kıyabilir ne de ben ona.
Biliyorum. Böyle olması çok güzel. Ayşe'cim, onu yani anneni özlüyor musun?
Özlemez miyim? Bugün bile hala kokusu burnumda. Ama acı olan ne biliyor musun? Birisi anne dediğinde benim aklıma gelen ilk şey onun bizi bırakıp gitmesi. Ama gidişinden daha acı olan ne biliyor musun? Gidiş nedeni. Yıllarca benden saklamaya çalıştılar. Hala bildiğimi bilmiyorlar. Ama ben biliyorum Zehra. Annem bizi bir adam için terk etti. İşte en acı olanı bu. Bir annenin evlatlarını bir adam için terk etmesi.